Arkadaşlar merhaba, dersinize geldiniz, hoş geldiniz. Bu dersimizde bölme ve bölünebilmeyi arkadaşlar konu anlatım kısmını noktalayacağız. Zaten genellikle soru çözüm videosu olacak bu dersimizde. Sizler de güzel bir şekilde takip etmeye çalışın. Evet, şimdi hemen notumuz üzerinden gelin birlikte başlayalım. Ne demiş? A ve B aralarında asal arkadaşlar. Şimdi aralarında asallık ne demekti? Ben şöyle söylüyorum. Sadeleşmeyen sayılardır. Sadeleşmeyen sayılar aralarında asal sayılardır. İşte aralarında asal iki sayı A ve B olsun. Arkadaşlar A'ya ve B'ye bölünebilen bir sayı bunların çarpımına da bölünür. Ne demek istiyorum? Şimdi iki ve üç aralarında asal mı? Evet, sadeleşmiyorlar. Bunu bir kesir gibi düşünün. Sadeleştiremiyorsunuz. Evet, aralarında asal. O zaman bunların çarpımı kaç? altı. Yani altı ile bölünebilen bir sayı ikiye ve üçe bölünür. Yani altıya bölünebilme kuralı ne? iki ve üç ile bölünebilmedir. Mesela üç ile dört aralarında asal mı? Evet, ardışık sayılar aralarında asaldır. üçe ve dörde bölünebilen bir sayı on ikiye de tam bölünür. Tersten gidelim. on ikiye tam bölünebilen bir sayı üçe ve dörde de bölünür. Şimdi arkadaşlar bunun gibi mesela bize dese ki on beş ile bölünebilme kuralı. O zaman on beşin aralarında asal iki tane çarpanlarına bakacağız. üç ve beş. Yani on beş ile bölünebilme üçe ve beşe bölünebilmeye bağlı. Bir tane daha yapalım. yirmiye bölünebilme derse bakın beşe dört diyorum. ona iki demeyin sakın. on ile iki aralarında asal değildir. Evet, bu şekilde. otuz ile bölünebilme bize sorulduğunda arkadaşlar altıya beş yaparsanız altıyı bir daha iki üç diye parçalarsınız. Ama bir daha söyleyeyim, otuz deyince siz on ve üç yaparsanız çok rahat edersiniz. Çünkü on ile bölünebilme zaten son rakamdır. Son rakamı bulursunuz. Rakamları toplamına bakarsınız. Bunun gibi mesela kırk beş ile bölünebilmede neye bakıyoruz? dokuza ve beşe bölünebilmeye bakıyoruz. on beşe üç demeyin. on beşe üç aralarında asal değil. dokuza ve beşe bakıyorsunuz. Diyelim ki otuz altı ile bölünebilme derse arkadaşlar dokuza ve dörde bakacağız. dokuz kere dört otuz altı ve aralarında asal bunlar. Bunun gibi arkadaşlar ezbere gerek yok. Aralarında asal iki çarpanı tespit ediyorsunuz. Yani sayıya bölünüyorsa bu çarpanlara da bölünüyordur diyorsunuz. Evet, gelin bu sayıya bakalım. beş basamaklı şu sayı on iki ile tam bölünüyor. Şimdi arkadaşlar on ikiye bölünebilme nedir? üç ve dörttür. üç ile dört aralarında asaldır. Zaten burada söylemiştik. O zaman bu sayı hem üçün katı hem de dördün katıdır. dördün katı olması arkadaşlar şu B A sayısının dördün katı olduğu anlamına gelir. Yani çünkü dörde bölümünden kalan son iki basamağa bakıyoruz. Bir de rakamların toplamına bakacağız. Bu da üçün katı olduğunu gösterecek. Şimdi bakalım. iki artı A ile A'yı topladık iki A. B ile B'yi topladık iki B. Buraların toplamı üçün katı yapacaktır. Şöyle iki artı iki parantezinde A artı B üçün katı diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar burada A artı B'ye bakın. sıfır deseniz toplamda, yani sıfır sıfır alsanız sayı üçün katı olmuyor. bir alsanız dört oluyor, üçün katı olmuyor. A artı B'ye iki derseniz iki kere iki dört, iki daha altı. A artı B, evet bu şekilde burası üçün katı oldu. Ya da üç yazdığımızı düşünelim. üç kere iki altı, iki daha sekiz, bakın olmadı. dört kere iki sekiz. Ee, işte iki daha burada on, bakın olmadı. Yani üç artırın. beş yazdığımız zaman beş kere iki on, on iki, üçün katı oldu. Bir de sekiz yazdığımız zaman A artı B'ye burası hep üçün katı olacaktır. Yani A artı B dediğimiz bu iki rakamın toplamı ya ikidir ya beştir ya da sekizdir şeklinde gidiyor. Evet arkadaşlar, biz bunun aynı zamanda dördün katı olduğunu biliyoruz. Şimdi B A sayısı dördün katı olacak şekilde A'ya ve B'ye gelin değerler verelim. Mesela ikiye sıfır verseniz bakın yirmi dördün katıdır. Bunu yaptık. A ile B'nin toplamı beş olacak. B A sayısı iki basamaklı sayısı dördün katı olacak. Bunu nasıl yazabiliriz? Bakın beşe sıfır deseniz olmuyor. dörde bir deseniz olmuyor. üçe iki deseniz oldu. Bakın bir değer de böyle geldi. B üç, A aynı şekilde iki. İşte ikiye üç deseniz olmuyor. bire dört deseniz olmuyor. sıfıra beş olmuyor. sekiz üzerinden gidelim. Toplamları sekiz olacak ve B A şeklinde yazdığımız zaman dördün katı olacak. Arkadaşlar sekize sıfır bakın oldu. yediye bir olmaz. altıya iki olmaz. beşe üç olmaz. dörde dört oldu arkadaşlar. Aynı şekilde bundan da bir sıfıra sekiz derseniz böyle bir B değeri daha yakalamış oluruz. Mesela bir diğeri kaç? on bir. Yani A ile B'nin toplamı on bir olacak ve B A şeklinde yazdığımız zaman dördün katı olacak. Önemli olan ne? Güzel bir şekilde A artı B'ye ne diyeceğiniz, daha sonra B A sayısının da dördün katı olacak şekilde arkadaşlar bunu değerlerini tamamlamanız. Evet, bu böyle gider arkadaşlar. Yani bunun için işte on dört düşünelim. on dört içinde başka bir değer gelecektir. Oldukça uzun değerler. Yani biz yeterince bulduğumuzu düşünüyorum. Evet, on yedi katlı bir apartmanın her katında altı daire vardır arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünelim.
on yedi katlı bir apartman. Birinci kattan on yedinci kata kadar şöyle birden altıya kadar da her katta altı tane daire var. Her dairede de x tane pencere var. Şu bir tane dairede x tane pencere var. altı dairede altı x pencere yapacaktır. Yani bir katta altı x pencere geldi. on yedi katta da on yedi çarpı altı çarpı x tane pencere vardır. Apartmandaki pencere sayısı bu kadar. on beşin bir katıymış arkadaşlar. Yani burası üçün ve on beşin katı demek üçün ve beşin katı. Yani burası da üçün ve beşin katı olacak. Dikkat ederseniz altının içinde bir üç çarpanı vardır. X'ten bir tane beş gelirse burası on beşin katı olacaktır. Evet, yani en küçük değeri kaç oldu x'in? beş olmuş oldu. Evet, bu sayı otuz ile tam bölünebiliyorsa arkadaşlar ne demiştik? otuza bakarken on ile bölünebilmeye ve üç ile bölünebilmeye bakacağız. Çünkü çarpımları otuz ve aralarında asal görüyorsunuz. Evet, şimdi yedi A üç B bu on ile tam bölünüyorsa zaten son basamak arkadaşlar sıfırdır. Yani şuradan hemen şunu aldık. yedi A üç sıfır. E, üç ile de bölünebiliyorsa rakamları toplamı üçün katıdır. üç zaten üçün katı. O zaman yedi ile A'yı toplayacağız sadece. Ve burası üçün katı diyeceğiz. Arkadaşlar A buradan iki, beş ve sekiz değerlerini alacaktır. Evet. üç basamaklı A B C sayısı kırk beş ve on iki ile tam bölünüyor arkadaşlar. Şimdi buraya gerçekten dikkat edelim. Bu sayı kırk beşin katıysa bence dokuza ve beşe bölünüyor. on ikinin katıysa üçe ve dörde bölünüyor. Buna dikkat edelim. Şimdi sayının beşin katı olduğunu önce beşten başlayın her zaman arkadaşlar. Çünkü beş size son rakam hakkında bilgi veriyor. Yani şöyle, bu ya A B sıfır şeklindedir ya da A B beş şeklindedir. Sayı dördün katı olduğu için şurası gitti. Yani bu sayımız kesinlikle A B sıfır şeklinde ve C sıfırdır arkadaşlar. Bunu biliyoruz. Evet, A ile B'nin rakamları toplamı bakın dokuzun katıdır. Evet, aynı zamanda bu B sıfır sayısı dikkat edin on ikiye bölünüyorsa üçe ve dörde bölünüyordur. Yani A artı B zaten dokuzun katıysa hayli hayli üçün katıdır. Bunu yazmış olduk. Ama dördün katı kuralını henüz uygulamadık. Yani son iki basamak B sıfır sayısı dördün katıdır. Burada arkadaşlar biz B'ye sıfır sıfır verebiliriz. iki sıfır, dört sıfır, yani B çift sayıları alacaktır. Evet, B çiftse bu şekilde arkadaşlar A'ya da değerler vereceğiz. Şimdi gelin bakalım A B C sayısının on beşe bölümünden kalanı inceleyelim. Arkadaşlar C zaten sıfırdı. Yani bu A B sıfır sayısı. Evet, zaten görüyorsunuz on beşe bölümünden üçe ve beşe bölümünden kalana bakıyorduk. Şimdi son basamak sıfır olduğu için bu zaten beşe bölünüyor.
Eğer rakamları toplamı üçün katı olsa on beşe bölünecek. E, rakamlar toplamı dokuzun katıydı. Yani zaten üçün katıydı. Yani bu sayı on beşe bölünür arkadaşlar. A B C sayısı on beşe bölünür. Burada sıkıntı yok. on sekize bakalım. A, B sıfır sayısı. on sekizde kime bakıyoruz? dokuza ve ikiye. Zaten son basamak sıfır olduğu için sayı ikinin katıdır. A ile B'nin zaten toplamı dokuzun katı olduğu için burası da dokuzun katıdır. Yani A B C sayısı hem on beşe hem de on sekize tam olarak bölünür arkadaşlar. Şimdi A C B sayısına bakalım. Yani A sıfır B şeklinde, çünkü C'nin sıfır olduğunu biliyoruz. Şimdi bu sayının on beşe bölümünden kalana bakıyoruz. Yani üçe ve beşe bakacağız. Arkadaşlar üçe bölümünden kalan olduğunu, e, tam bölünebildiğini söylüyoruz. Çünkü sayının rakamları toplamı üç, dokuzun katıysa üçün katıdır. Ama arkadaşlar biz B'nin sıfır olup olmadığını bilmiyoruz. Biz A ile B'nin toplamının dokuzun katı olduğunu biliyoruz. Yani işte A yedi, B iki olabilir ve sayı beşe bölünmez arkadaşlar. Bu şekilde bunu söyleyemeyeceğiz. Evet, şimdi on sekizine bakalım şunun. İkisine ve dokuzuna bakıyoruz. Arkadaşlar bakın B'nin tek mi çift olduğunu bilmediğimiz için ikiye bölünebilip bölünemediğini bilmiyoruz. Ama dokuza bölündüğünü biliyoruz A sıfır B'nin. Çünkü neden? A ile B'nin toplamı dokuzun katıydı. Ama ikiyi bilmediğimiz için bunu bilemeyeceğiz. B A C sayısına birlikte bakalım arkadaşlar. B A sıfır sayısından bahsediyor. C'yi sıfır bulmuştuk zaten biz. Evet. Şimdi bu sayı on beşe bölünüyor mu? on beşe bölünebilme ne? üçe ve beşe bölünebilme. Şimdi son basamak sıfır olduğu için beşe bölünür. E, B ile A'nın zaten toplamı dokuzun katıydı. Yani üçün hayli hayli katı olur. Yani dolayısıyla bu sayı on beşin katı olur. Peki yine B A sıfır sayısı acaba on sekizin katı mı? on sekizde dokuza ve ikiye bakıyoruz. ikiye bölünüyor mu? Bölünüyor. Çift arkadaşlar. dokuza bölünüyor mu? Evet, rakamlar toplamı dokuzun katıydı. Evet, hem on beşe hem de on sekize gördüğünüz gibi bölündü arkadaşlar. Evet, Ali Bey tanesi kırk beş liradan bir miktar kitap alıyor. Evet, soru arkadaşlar. Dikkat edin, verdiğimiz para kırk beş çarpı x kadar diyelim. kırk beşin katı. Çünkü niye? Tanesi kırk beş liradan kitaplar aldık. Bu kadar para verdik. Bunlar kitaba ödenen ücret. Şimdi toplamda ne kadar para verdik? Bakın beş A iki B verdik. on yedi de para üstü aldık. Yani şunun on yedisini çıkartırsak şu kitaplara verilmiş parayı bulacağız. Evet. beş A iki B'den on yediyi çıkartırsak kırk beşin katı olacak. Yani kırk beşin katı demek dokuzun ve beşin katı olduğu anlamına gelir. Şimdi arkadaşlar bu sayının on yedi eksiği yani beşin katıdır. Dolayısıyla biz B yerine yedi verebiliriz. yedi verirsek yediden yedi çıkar, son basamak sıfır olur ve burası beşin katı olur. O zaman burası beş A iki yediden on yediyi çıkarttığımızda arkadaşlar bakın beş A bir sıfır sayısı bulunur.
Bu sayı zaten biliyoruz ki beşin katı, rakamları toplamı da dokuzun katı olacak. Çünkü sayı dokuzun da katı arkadaşlar. Yani beş bir daha altı. A'ya burada üç yazarsak bu sayı dokuzun da katı olmuş olacak. Diğer bir duruma bakalım arkadaşlar. Şu son basamak yedi değil de iki olabilir. ikiden yedi çıkarsa arkadaşlar son basamak beş olur. Tekrar olur. Yani şöyle düşünelim. beş A iki B sayısından kimi çıkartacağız? on yediyi. Bakın yani B'ye iki verdim. Bu şekilde burası sıfır, beş oldu. beş A oldu arkadaşlar. beş A sıfır beş sayısı da bakın beşin katı zaten. Rakamları toplayacağız. on. on artı A dokuzun katı olmalı. A buradan arkadaşlar sekiz olur. Yani on sekiz olması için. Evet. Alınan kitap sayısı en çok kaç liradır? Arkadaşlar dolayısıyla bu parayı en yüksek yapmamız gerekiyor. üç olabilirdi, sekiz olabilirdi. sekiz alacağız. Yani beş, sekiz, iki, iki durumu arkadaşlar. Yani şu durumda on yediyi çıkarttığımız zaman yani beş, sekiz, sıfır, beş dediğimiz ne oldu bu? <clears throat> Toplam kitap fiyatı. kırk beş taneden almıştık. Tanesini kırk beş liradan almıştık. kırk beşe gelin bölelim. Bir kere var. Bir kere kırk beş. kırk beş arkadaşlar. Şurası üç, şurası bir, şurası da üç. yüz otuz beşte kırk beşte üç kere var. Görüyorsunuz ki en çok on üç tane kitap almış olduk arkadaşlar. Evet, konu anlatımı bölünebilme kurallarını tamamen bitirmiş olduk arkadaşlar. Bundan sonraki dersimizde bölme ve bölünebilmeden sorular çözeceğiz. Videolarımızı beğenin, abone olmayı unutmayalım. Daha sonraki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.